Sinema tarihi notlarına hoş geldiniz. Bugün e, kelimelerin ötesine geçip vizyonuyla koca bir sanat dalının yönünü değiştiren bir adamdan ve onun şey yol arkadaşından bahsedeceğiz. Şimdi bir düşünün, bir yazar ve bir yönetmen el ele verip savaşın küllerinden doğan bir ülkenin ruhunu nasıl beyaz perdeye yansıtabilir? İşte bugün İtalyan yeni gerçekçiliğinin mimarları Cesare Zavattini ve Vittorio De Sica'nın dünyasına giriyoruz.
Ah evet. Bu öyle bir işbirliği ki yani sinemayı stüdyoların o parlak ışıklarından söküp alıyor, sokağın, hayatın tam kalbine taşıyor resmen.
Evet, tam olarak öyle. Profesyonel olmayan oyuncular, gerçek mekanlar, hani süslenmemiş bir gerçeklik. Hollywood'un o rüya fabrikasına karşı İtalya'nın acı ama bir yandan da umut dolu gerçeğini koyuyorlar ortaya. Savaş sonrası İtalya'nın nefesini hissediyorsun filmlerinde, iliklerine kadar. Ve bunu yaparken öylesine güçlü hikayeler anlatıyorlar ki. Mesela çalınan basit bir bisiklet nasıl oluyor da sinema tarihinin en unutulmaz, en sarsıcı dramlarından birine dönüşebiliyor? Çok ilginç.
Ya da o süpürgelerle uçma sahnesi, yoksullukla mücadele eden insanların süpürgelerle gökyüzüne uçması.
Aynen. Bunlar sadece fantastik öğeler mi yoksa çok daha derin bir anlam mı taşıyor? Gel bu büyülü ama bir o kadar da gerçek dünyaya birlikte bakalım. Önce Zavattini. O sadece bir senarist değildi, bir kuramcıydı adeta, değil mi?
Kesinlikle Zavattini bir edebiyatçı her şeyden önce. Benden söz edelim, Yoksullar Delidir gibi eserlerinde gördüğümüz o gerçeküstücü, mizahi ama hep topluma dokunan bir damarı var. Sinemadaki temel felsefesi ise çok net. Gerçekliğin izlenmesi.
Gerçekliğin izlenmesi.
Evet. Günlük hayatın kendisi, sıradan olaylar en büyük dramı barındırır diyordu. Hani Dziga Vertov'un sinema göz fikrinden etkilendiği açık ama Zavattini için kurguyla oynamak yerine o anın kendisine, o şimdiki zamana odaklanmak daha önemliydi.
Anlıyorum. De Sica ile yolları kesişmeden önce de bu yönde adımlar atmıştı zaten. Mario Camerini için yazdığı Bir Milyon Vereceğim var, bin dokuz yüz otuz beş tarihli. Veya Alessandro Blasetti'nin Bulutlar Arasında Dört Adım.
Evet, o işler de önemli ama
Ama asıl dönüm noktası, De Sica'nın yönettiği ve Zavattini'nin de senaryo ekibinde olduğu Çocuklar Bize Bakıyor, bin dokuz yüz kırk iki yapımı. Sanki insana dönük sinemanın ilk güçlü sinyallerinden biri gibi geliyor bana.
evet, o film ikisi için de bir başlangıç. De Sica da ilginç bir figür.
Tiyatrodan geliyor, hatta zamanında İtalya'nın Maurice Chevalier'si diye anılacak kadar popüler bir oyuncuymuş.
Vay canına.
Sinemada da Mario Camerini filmleriyle tanınıyor. İlk yönetmenlikleri Pembe Güller bin dokuz yüz kırk gibi daha çok güldürü odaklı işler. Ama Çocuklar Bize Bakıyor ile rotasını tamamen değiştiriyor. O filmdeki burjuva ailesine yönelik o eleştirel bakış, onun toplumsal içerikli dramlara yöneleceğinin habercisiydi resmen.
Ve sonra o inanılmaz dönem başlıyor. Zavattini ve De Sica. Birlikte kurdukları dünya, sinemanın kurallarını yeniden yazıyor adeta.
Aynen öyle.
Alışılmış dramatik yapı yok, stüdyo yok, profesyonel oyuncu yok. Sadece hayatın kendisi var. Roma'nın sokakları, yoksul insanlar, onların küçük umutları ve büyük trajedileri. İlk sarsıcı darbe Kaldırım Çocukları, yani Şuşa'yla geliyor bin dokuz yüz kırk altıda.
Şuşay. Adı bile o dönemin ruhunu taşıyor. Roma'da Amerikalı askerlerin ayakkabılarını boyayan çocuklar, İngilizce shoe shine, shoe shine kelimesinin İtalyanca'daki bozulmuş hali, evet.
Evet, evet.
Film, beyaz bir at alıp şehirden kaçma hayali kuran iki ayakkabı boyacısı çocuğun öyküsü. Ama hayaller acımasız gerçeklikle çarpışıyor. Suç, cezaevi, parçalanan dostluk, savaşın yıktığı bir toplumda masumiyetin nasıl yitip gittiğini, güvensizliği çocukların gözünden öyle çarpıcı anlatıyor ki.
Etkisi nasıl oluyor peki?
Çok tartışmalı, İtalya'da ülkenin adını lekeliyor diye eleştiriliyor, yapımcısı iflas ediyor ama Amerika'da ilginç bir şekilde büyük ilgi görüyor.
Ardından bin dokuz yüz kırk sekizde belki de sinema tarihinin zirvelerinden biri geliyor, Bisiklet Hırsızları. İşsiz Antonio Ricci'nin poster yapıştırma işi için tek umudu olan bisikleti çalınıyor ve oğlu Bruno ile Roma sokaklarında o bisikleti umutsuzca arıyorlar. O arayış, yani sadece bir bisiklet arayışı değil, onurun, umudun, insanlığın arayışı aslında. O çaresizlik anları unutulur gibi değil.
Ve yine gerçek insanlar, başroldeki Antonio yani Lamberto Martiorani bir fabrika işçisi. Düşünebiliyor musun? Amerikalı yapımcı filmin masraflarını karşılamayı teklif ediyor. Tek şartı başrolü Cary Grant'in oynaması.
Ciddi misin? Cary Grant mi?
Evet, De Sica reddediyor çünkü ona bir yıldız değil, o acıyı gerçekten yaşayan, yüzünde taşıyan biri lazım. Çocuk rolündeki Enzo Stoiola da sokaktan bulunan yoksul bir çocuk. De Sica'nın bu amatörlerle kurduğu o inanılmaz bağ, filmdeki baba-oğul ilişkisini, o final sahnesindeki yıkımı ve çocuğun uzanan elini bu kadar gerçek kılıyor.
Çok etkileyici gerçekten.
bin dokuz yüz elli birde ise bambaşka bir deneme var, Milano'da Mucize. Zavattini'nin kendi romanından uyarlanan, gecekonduda yaşayan yoksulların toprak sahiplerine karşı mücadelesini masalsı, fantastik bir dille anlatan bir film.
Evet, o film biraz farklı.
İyilik timsali Toto ve güvercinin mucizesi, o meşhur süpürgelerle gökyüzüne uçma sahnesi. Gülümsetirken düşündüren, hatta sarsan bir eleştiri sanki.
Evet, Milano'da Mucize. Hani acı acı gülmeli halimize dedirten türden. Kimileri fazla ütopik bulsa da aslında sistem eleştirisi çok sert. Aynı yıl çektikleri Umberto D ise işte o belki de Zavattini'nin gerçekliğin izlenmesi felsefesinin en saf, en acımasız hali.
Umberto D, evet.
Emekli maaşıyla geçinemeyen yaşlı Umberto Domenico Ferrari'nin tek dostu köpeği Flick'le hayatı tutunma mücadelesi. Çok dokunaklı.
Başrolde yine profesyonel olmayan biri, Floransa Üniversitesi'nden bir öğretim üyesi, Carlo Battisti. O nasıl bir oyunculuktur? Umberto'nun yalnızlığı, çaresizliği, onuru. Film o kadar yalın, o kadar gözlemci ki, içine işliyor insanın. Zavattini'nin dediği gibi adaletsizliklere bakma yürekliliği tam da bu olsa gerek.
Filmlerde mesela Amerikan yapım etkisi hissediliyor biraz.
Evet, o hissediliyor.
Napoli Maceraları bin dokuz yüz elli dört, Yuvasızlar bin dokuz yüz elli altı gibi filmlerde de o ilk dönemdeki keskinlik biraz törpüleniyor gibi. De Sica daha sonra Kızım ve Ben, Finzi Contini'lerin Bahçesi gibi daha geleneksel yapıda ama yine de güçlü filmler çekiyor tabii. Oyunculuğu da hiç bırakmıyor. yüz altmış altı filmde oynamış, otuz beş film yönetmiş. İnanılmaz bir kariyer yani.
Sonuç olarak baktığımızda Zavattini ve De Sica sinemayı sokağa indirdi, sıradan insanın trajedisini evrensel bir dile çevirdi. Onların filmleri sadece yeni gerçekçilik akımının temel taşları değil, aynı zamanda sinemanın nasıl güçlü bir toplumsal vicdan olabileceğinin de kanıtı. Bize şunu gösterdiler. Hayatın en yalın, en sıradan anlarında bile müthiş bir dram ve sarsıcı bir eleştiri potansiyeli yatıyor.
Çok doğru. Peki sence günümüz sineması o küçük gibi görünen ama aslında hayatın özünü taşıyan anları yakalama konusunda Zavattini ve De Sica kadar cesur olabiliyor mu? Yoksa gerçekliğin kendisi hala anlatılmayı bekleyen en büyük senaryo mu? Ne dersin?
İşte bu harika bir soru. Düşünmeye değer. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.